Nasrettin Hoca bir gün Akşehir pazarında dolaşıyordu. Bir yandan alışveriş ediyor, bir yandan tanıdıklarıyla sohbet ediyordu. Bu sırada komşu köylerden gelen birkaç köylüyle karşılaştı. Köylüler saygıyla, "Hoca efendi, bir cuma vakti bizim köye kadar gelseniz de sizin arkanızda namaz kılsak," dediler. Hoca gülümseyerek, "Neden olmasın, bu hafta geleyim," diye cevap verdi. Ertesi gün eşeğine binerek köyün yolunu tuttu. Yolda eski dostlarından biriyle karşılaştı. Selamlaşıp hal hatır sordular. Dostu merakla, "Hayırdır hocam, nereye gidiyorsun böyle?" diye sordu. Hoca, "Filanca köye cuma namazı kıldırmaya gidiyorum." Dostu şaşkınlıkla, "Ama hocam, bugün günlerden salı, cumaya daha üç gün var," dedi. Hoca, eşeğinin boynunu sıvazlayarak, "Vallahi komşu, sen bu eşeğin huyunu bilmezsin. Ben bununla o köye cumaya kadar ancak giderim."